Şire burada. Ziya, Mehmet şey Emin, neydi o ya? Hep ustaları bilmiyorsam çıkartırım kökünü. Bunlar hep bize çok tanımamdaki de ibrişim ibrik, düğme mügme almak, telası mesela geldim bizim mağazaya gelirlerdi. Orada ben ona göre hepsini tanırdım. Bunlar beni hep tanırlar. Ben 50 tane ustayı tanırım. Te sıtma parına kadar. Hepsi gitti, öldüler. İsmini saysam çıkarırım. Ahmet vardı, Mehmet vardı, o bilmem kimler vardı.
En sevdiğin yemek hangisi Abdurrahman amca?
E?
En sevdiğin yemek hangisi?
Vallahi ne getirsen yerim, hiç itiraz etmedim.
Taş hariç.
Yok yok.
<laughs> Taşın dışında her şeyi yerim diyorsun.
Yeter ki temiz olsun yerim. Yani sen bunu niye yaptın? Bu yemeği niye şey ettin? Ya tuzlu oldu, tuzlu hiç şey yapmam ben. Beğenirsim yani itiraz etmem. Yersem yerim, yemesem ben bana dokanır derim, kenara çekilirim.
Evet. Ama en sevdiğin bir yemek vardır herhalde.
Analı kızı mı diye?
<laughs>
Analı kızı da olur, lahana sarması da olabilir. Tarhana çorbasını da severim. Ondan sonra bizim eski yemeklerini söylesem sen gülersin.
Söyle söyle güleyim.
Ya.
<laughs> Söyle.
Ya. En fazla bu kayısılarda kuru kabuklar vardı. Kabukları böyle şey derdik, yaparlardı. Onu ılık suda güzel yıkarlardı, temizleyin bir tepsinin üzerine koyarlardı, altını yağlarlardı. Yağladıktan sonra onu böyle düzenlerdi o kabukları. Onun üzerine de güzelleyin cevizi dökerlerdi, iyice cevizi öyle üzerini kapatırlardı. Tereyağında şey yaparlardı, ateşle böyle cazılattırırlardı, kaynardı, onu töktüğü mü cız ederlerdi. Ya çöktürürdü. Yatacağım zaman sonra buz gibi yedim mi sanki desin şey yiyorum. Sana bir mazi anlatam sen bilmezsin.
<laughs> Şimdi sen kabuk dedin. Ben kayısının dış kabuğunu ne yapıyor diyorum meğer. Sen kayısının çirini yapıyorsun değil mi şimdi?
Ben kabuğunu yapıyorum, kabuğunu.
Kabuk dedin çir yani.
Tabii aşağı Yok yok, yarmak, güneşte yarmak.
Kuru kayısı. Hı? Evet.
Tabii. Bir gün mazi anlatayım, bir gün.